Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere L G S iki bin yirmi dört matematik sınavında çıkmış olan son yirmi soru, son on soruyu çözeceğiz. Bundan önceki videomda ilk on soruyu çözmüştüm. Şimdi geri kalan on soruyu çözeceğiz. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İlk sorumuz şu şekilde. Bir televizyonun ses seviyesi, ses göstergesi aşağıdaki arasında ilişki verilmiş diyor. Bu ses seviyesi arasında tam kare sayı, tam kare ise karekök değeri, tam kare değilse diyor karekök değerine en yakın doğal sayı değeri kadar işaret verilecek diyor. Şu şekilde baktığınız zaman bakın burada bir işaret karekök bire yakın, iki işaret karekök ikiye şey ikiye yakın. Bir, burası bire yakın, burası ikiye yakın. Buraya baktığımız zaman da üç var. Yani üçe, yani karekök dokuza yakın olanlar, karekök dokuza yakın olanlar yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on üçe geçtiğimiz zaman arkadaşlar dördün karesi on altı, kök on altı ve kök dokuz arasına baktığımız zaman on altıya daha yakın olduğu için on üç almayacağız. Burada alabileceğimiz en büyük değer on iki olur arkadaşlar. Bir başka sorumuz şu şekildedir. Doruk diyor pergel yardımıyla A B C üçgeninin kenarları arasında ilişkiyi bulmak istiyor. A merkezinden A, A merkezli çember yayı bu. B merkezli çember yayı bu. C merkezli çember yayı bu. Baktığımız zaman pergel aynı açıldığı için uzunluklar aynı olması gerekiyor. Burada baktığımız zaman şu yay burası buradan fazla. Aynı olduğu için B C kenarı A B kenarından fazla olacak. Buraya baktığımız zaman A merkezli çemberin yayı tam çemberin üzerindeyken bu çemberin dışarısında. Dolayısıyla A C kenarı da A B kenarından kısa olacak. Kenar sıralaması bu şekilde. Kenar sıralaması neyse bunu gören açıların sıralaması da aynı şekilde olacak. B C açısını, B C kenarını gören açı A açısı. A B kenarını gören açı C açısı. A C kenarını gören açı B açısı. Yani doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Uzunluğu sekiz yüz, sekiz yüz metre olan doğrusal bir koşu parkurunda diyor. A noktasından başlayıp parkur boyunca ilerliyor. B noktasına gidip tekrar A noktasına gelmesine bir tur sayılıyor diyor. Bu parkurda da ikinci turu koşan Efe diyor ikinci turu tamamlamıyor diyor. Bu turu tamamlamıyor ama diyor A noktasına olan uzaklığı on metreden fazla diyor. Buna göre x'in alabileceği yani koştuğu toplam değer ne kadar diyor. Arkadaşlar bir gidip bir gelme bin altı yüz metre. on metre daha gitmiş olsa bin altı yüz on, on metreden fazla olduğu için x uzaklığı bin altı yüz ondan fazla olacak.
Gidip gelip gidip gelip iki tur yaptığımda her tur bin altı yüz olduğu için iki tur üç bin iki yüz yapacak. Tam buraya gelse üç bin iki yüz. on metre geride olacağına göre üç bin yüz doksan on metreden fazla olacağı için üç bin yüz doksandan az olacak. bin altı yüz on ile üç bin yüz doksan arası. Buralarda eşitlik olmadığı için içerisi boş olacak. İçerisi boş olan doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Her biri diyor bin iki yüz santimetre küp olan dik dairesel silindir şeklindeki üç ahşap parça taban yüzeylerinden yapıştırılarak yetmiş santimetre yüksekliğinde bir tabela oluşturuluyor. Bu tabelada diyor ortadaki parçanın yüksekliği diğer parçaların beş katı ya da küçüklerin parçası büyüğün beşte biri diyor. Buna göre diyor üstteki parçanın taban yarıçapının uzun, uzunluğu ortadaki parçanın taban yarıçapının uzunluğunun oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar buranın yüksekliği h ise buranın yüksekliği beş kat beş h. Toplam yedi h yetmiş. yediye böldüğüm takdirde h on. Silindirin hacmi pi r kare h'tır. Burada pi'yi üç alın diyor arkadaşlar. üç çarpı buranın yüksekliği on. Büyüğün yüksekliği, ortadakinin yüksekliği elli. Ortadakinin hacmini bulursam üç çarpı elli çarpı r kare eşittir bin iki yüz on iki bin. üç çarpı elli yüz elli. Her iki tarafı yüz elliye böldüğüm takdirde bu gidecek. bin iki yüzü on beşe bölersem seksen olacak. R kare seksen. seksen ise R dört kök beş olacak. Şunun yarıçapı dört kök beş. Diğerine gelirsem buranın yüksekliği on. üç çarpı on çarpı R kare bin iki yüz. üç çarpı on otuz. Her iki taraf on iki bin. otuza bölersem dört yüz. R kare dört yüz ise R yirmi. Bunun yarıçapı yirmi. Diyor ki ne? Ort, e, en üsttekinin yarıçapı yirmi. Ortadakinin yarıçapı dört kök beş. Oran yirmi bölü dört kök beş. Sadeleştirdiğimiz takdirde arkadaşlar on bölü beş bölü kök beş olur. beş bölü kök beş doğru cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Bir başka sorumuza gelirsek kenar uzunlukları iki üzeri beş, iki üzeri altı olan mavi özdeş dikdörtgenler var diyor. Ortadaki sarı dikdörtgenin çevresini soruyor bize. Yani şu kenar ile bunu toplayıp ikiye iki ile çarpmamız gerekiyor. Baktığımız zaman burada üç tane uzun kenar var. üç çarpı iki üzeri beş. üç tane uzun kenardan bir tane kısa kenar kaybedilmiş. iki üzeri altı. üç çarpı iki üzeri beş eksi iki üzeri altı bu uzun kenar.
Kısa kenarda iki tane uzun kenar, iki çarpı iki üzeri beş. Yanlış yaptık. Baştan. Uzun kenar iki üzeri altı olduğu için üç çarpı üç çarpı iki üzeri altı. Kısa kenar iki üzeri beş. Şuranın uzunluğu. Burada iki tane uzun kenar iki çarpı iki üzeri altı. Bir tane kısa kenar gidiyor. Topladığımız zaman beş çarpı iki üzeri altı. iki çarpı iki üzeri beş. iki çarpı iki üzeri beş iki üzeri altı yapar. beş çarpı iki üzeri altıdan iki üzeri altı çıkarsam dört çarpı iki üzeri altı yapar. Bu şu ikisinin toplamı. Bu da ikisi olduğu için iki ile çarpacağım. Bu ikinin karesi. Bu iki üzeri iki. Bu da iki. iki üzeri altı. Tabanları aynı, üstleri topladığımız zaman iki üzeri dokuz olur arkadaşlar. Bir başka sorumuz, her birinin kütlesi dört gram olan mavi ve her biri yirmi sekiz birim olan sarı bilyeler var diyor. Bu bilyeleri torbalara konuluyor. Toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazladır diyor. Bu bilyelerin toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazladır diyor. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her biri A torbasındaki otuz altı ve altmış, otuz altı ve altmış bunlara konuluyor ve bu ikisinin ağırlıkları birbirinin aynısı diyor. O yüzden otuz altı ile altmışın ekok olacak. Ekoku bulmak için ikiye bölersem on sekize otuz. Her ikisi ikiye bölünür. dokuza on beş. üçe bölünür. üçe beş. üçe bölünür. bire beş. beşe bölünür bir. Buraya çarptığım zaman beş kere üç on beş. Çarpı üç kırk beş. doksan yüz seksen. Toplam ağırlık yedi yüz ise bu ikisinin toplamı da yedi yüzü geçmesi lazım. Yani en azından üç yüz elliyi geçmesi lazım her birinin ağırlığı. yüz seksenin üç yüz elliyi geçen katı üç yüz altmıştır. Burası üç yüz altmış. Bunun ağırlığı da üç yüz altmış olması gerekiyor o zaman. Buranın altmış olabilmesi için iki tane yirmi sekiz, bir tane dört koymamız lazım. Yani üç tane. Burası altmış, üç yüz altmış, on, altı katı olduğu için üç kere altı buraya on sekiz tane lazım. Buranın da otuz altı olabilmesi için iki tane dört, bir tane yirmi sekiz. Yani buna da yine üç tane koymamız gerekiyor. otuz altı, üç yüz altmış, on katından otuz altı çarpı on, üç çarpı on, otuz, otuz artı otuz sekiz, toplam kırk sekiz bilye gerekir arkadaşlar.
Bir başka sorumuz şu şekilde. Her birinin her biri eşit olan dikdörtgen şeklindeki ön yüzünün alanı yüz otuz beş diyor. beş tane diyor. Buranın eğimini vermiş üç bölü dört. üç bölü dört verdiği için şu uzunlukların her birine üç A diyorum ben. Burası on iki A. üç bölü dört eşittir on iki A'dan üçün dört katından dört katından on altı A. Yani şuranın uzunluğu on altı A olacak. O zaman üçün dört katı, dördün dört katından burası, beşin dört katından burası yirmi A. Dikdörtgenin alanı dik kenarların çarpımı üç A çarpı yirmi A eşittir yüz otuz beş. üç çarpı yirmi altmış A kare eşittir yüz otuz beş. Buradan A kare eşittir yüz otuz beş bölü altmış. Sadeleştirdiğimiz takdirde on beşe bölersem dokuz bölü dört. Buradan da A üç bölü iki olur. A üç bölü iki. Burası on iki A. Ee, e, uzun kenar yirmi A. on altı A toplam otuz altı A. otuz altı çarpı üç bölü iki. otuz altı çarpı üç yüz sekiz. Bölü ikiye elli dört. Doğru cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Yukarıda diyor kareli zeminde K L M nok e, dikdörtgeni veril, e, karesi verilmiştir diyor. A noktasından doğrusal bir yol boyunca izleyerek B noktasına ulaşıyor. A K B üçgenini oluşturuyor. Daha sonra B noktasından doğrusal bir yol izleyerek M L kenarı üzerinde bir noktaya ulaşıyor ve A K B'nin benzerine ulaştırıyor diyor. Buna göre A noktasından hareket eden hareketli kaç aldığı toplam yolun uzunluğu en az kaç birimdir diyor. Arkadaşlar ben bir böyle gelmiş bir de böyle gitmesi gerekiyor. Buraya sayarsanız üç birim, buraya dört birim. üçe dört oranı var. Buraya saydığımız takdirde toplam bir, iki, burası da on iki. Toplam on, on altı oldu. Şimdi burası şuraya kaldı on iki. dördün üç katı. üçün üç katından burası dokuz. dokuz, on iki. üçün üç katı. dördün üç katından burası beşin üç katından on beş. üç, dört, beşten burası beş. Toplam gittiği uzunluk beş artı on beşten yirmi birim olur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayıları diye bir kutucuğa yerleştirilmiş. Bazıları görünüyor, bazılarını maviyle kapatmışlar. Tablo, ikinci satırdaki mavi kartlarla kapatılmış sayıların toplamı kaçtır diyor. Diyor ki ne? Birinci satırdakilerin de üçten küçük olma olasılığı üçten büyük olma olasılığından daha fazla. Yani şu ikisi üçten küçük olacak. üçten küçük olması için bire iki olması gerekiyor.
Üçüncü satırda rastgele seçilen bir sayının tek sayı olması daha fazla. Tek sayı olma olasılığı çift sayı olmasından daha azdır diyor. Yani şu ikisinin çift olması gerekiyor. iki, dört, altı kullanılır için diğer kullanılmayan çift sayı sekiz de buraya gelecek. Kullanılmayan diğer sayılar üç ve dokuz da buraya gelecek. Toplam burayı topladığımız takdirde ikinci, tak, ikinci sütundaki beş artı üç sekiz artı dokuz on yedi olur arkadaşlar. Yine son sorumuza gelirsek aşağıda uzunluğu yedi birim olan, genişliği iki birim olan dikdörtgen şeklinde bir yol verilmiş. E, A'nın uzunluğu üç birim. A noktası belirlenmiş. B C üzerinde bir nokta daha belirleniyor. Ve A ile bu belirlenen noktanın uzaklığı doğal sayı olacak diyor. Bu belirlenecek nokta B C üzerinde kaç farklı nokta olabilir diyor. Arkadaşlar en kısa uzaklık şöyle çizdiğimiz takdirde iki olur. Düz, e, dik uzaklık en kısa uzaklıktır. En fazla uzaklık da burada olacak. Şurası bir dik üçgenden ikinin karesi dördün karesi eşittir A'nın karesinden. Burası yirmi, A kare yirmiden A kök yirmi. Yani B C üzerinde belirlediğimiz noktanın en fazla uzaklığı kök yirmi, en uzaklığı iki. iki ile kök yirmi arasındaki doğal sayılar iki de dahil olmak üzere iki, üç ve dörttür. Yani üç farklı nokta olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere L G S iki bin yirmi dört sınavında çıkmış olan sayısal bölümdeki matematik sorularının son yirmisini çözdük. Bir sonraki L G S iki bin yirmi beşe girecek olan, şu an yedinci sınıf olup sekize geçen arkadaşlara başarılar dilerim. İyi günler dilerim arkadaşlar.